Evet, Eren Alkış evini sırtında taşıyan bir kaplumbağa şu an.
Herkese selamlar.
Alkış'larla Geziyorum kanalından herkese merhaba.
Neredeyiz? Herkes zaten biliyor ama yine de sen söyle.
Tabii ki. <laughs> Tabii ki Hollanda'nın en güzel köyü, masal köyü Giethoorn'dayız.
<laughs> Şurası da bizim kamp yaptığımız yerin girişi. Çok güzel bir yerde kamp yaptık. Siz de zaten görüntülerini gördünüz. Gerçekten resmen cennetin, cennetin içinde kaldık gibi hissettik yani.
Efsane.
Burada bir cennet yaratmışlar kendilerine Hollandalılar. Ve burada yaşıyorlar. Ve her yerde yaşanılıyor. Aynı zamanda da kalınabiliyor. Şimdi beraber Giethoorn'u hep beraber gezelim.
Evet, bot turu başlıyor.
Giethoorn, Hollanda'nın Overijssel eyaletinde bulunan ve hiç araba yolu olmayan eşsiz bir köyü. Burada ulaşım teknelerle ve yürüyerek sağlanıyor. Bu da köyü son derece huzurlu ve sakin bir yer yapıyor. Hatta ortam akşamları o kadar sakinleşiyor ki yanımıza aldığımız cips ve çekirdeği yemeye çekindik açıkçası. Köy bin iki yüz otuz yılında Flagellants, Türkçe adıyla Kamçılayıcılar adında bir grup tarafından kurulmuş. Giethoorn ismi keçi boynuzu anlamına gelen Geitenhoorn kelimesinden geliyor. Bu isim köyün etrafındaki bataklıklarda bulunan keçi boynuzlarından türetilmiş. Giethoorn'un en dikkat çekici özelliklerinden biri yüz seksenden fazla köprüsü olması. Bu köprüler köyün her yerini birbirine bağlıyor ve gerçekten masalsı bir atmosfer yaratıyor. Kanallarda tekneyle gezmek bu köyü keşfetmenin en güzel yolu. Giethoorn'da kullanılan tekneler genellikle elektrik motorlu ve sessiz motorlu tekneler. Bu teknelerle köyün huzurunu bozmadan sessiz ve sakin bir şekilde gezebiliyorsunuz. Tekneyle gezerken köyün güzelliklerini su üzerinden izlemek gerçekten harika. Giethoorn'da gezilecek birçok ilginç yer var. Örneğin Giethoorn Müzesi. Bu müze köyün tarihi ve geleneksel yaşamını sergileyen bir çiftlik evinde bulunuyor. Ayrıca De Oude Aarde adında bir mineral ve fosil müzesi var. Bu müze dünyanın dört bir yanından gelen mineraller ve fosillerle dolu. Gelelim yemeklere. Giethoorn'da yerel restoranlarda harika lezzetler tadabilirsiniz. De Lindenhof Michelin yıldızlı bir restoran olup gastronomi meraklıları için ideal bir yer. Bunun dışında Smith's Pavilion ve Grand Cafe Fanfare gibi mekanlarda da lezzetli yemekler bulabilirsiniz.
Köyün dar yolları sadece yayalara ve bisikletlilere açık. Bir bisiklet kiralayıp köyü dolaşmak harika bir fikir olabilir. Biz yürümeyi seçtik ve bu sayede Giethoorn'un eşsiz doğasını ve mimarisini yakından incelemiş olduk. Giethoorn'un yakınında Verboden Weiden Milli Parkı bulunuyor. Bu park doğa severler için bir cennet. Yürüyüş, bisiklet ve kano gibi aktiviteler için ideal. Ayrıca zengin bitki örtüsü ve çeşitli kuş türleri ile de tanınıyor. Tabii ki kuş türleri denince benim için akan sular duruyor. bin dokuz yüz elli sekiz yılında Bert Haanstra tarafından yönetilen Fanfare filmi Giethoorn'un uluslararası düzeyde tanınmasını sağladı. Filmde köyün doğal güzellikleri ve sakin atmosferi ön plana çıkıyor. Filmde yer alan pastoral manzaralar ve komik olaylar izleyicilerin büyük beğenisini kazandı. Film hem Hollanda'da hem de uluslararası alanda büyük ilgi gördü ve Giethoorn'u turistler için cazip bir destinasyon haline getirdi. Film sayesinde Giethoorn, Kuzey'in Venedik'i olarak anılmaya başladı ve her yıl binlerce turist ağırlıyor. Giethoorn'u keşfetmek için geldiğinizde nerede konaklayacağınızı merak ediyor olabilirsiniz. İsterseniz bizim gibi doğayla iç içe çadır kampı deneyimleyebilirsiniz. Kampta elektrik, tuvalet, duş gibi imkanlar mevcut ve hepsi oldukça temiz. Bunun dışında Giethoorn'da çeşitli konaklama seçenekleri de mevcut. Otel ve pansiyonlardan başlayarak tatil evleri ve B and B'ler yani konaklama ve kahvaltı gibi seçenekler geniş bir yelpaze sunuyor. Eğer lüks bir konaklama arıyorsanız Giethoorn'da güzel otellerde bulabilirsiniz. Hotel'de Harmony ve Hotel Giethoorn gibi seçenekler konforlu ve rahat bir konaklama sunuyor. Giethoorn'da hangi konaklama şeklini seçerseniz seçin huzurlu ve keyifli bir zaman geçireceğinizden emin olabilirsiniz.
Biz birazdan şu tekne turlarından yapacağız. Eminim ki çok güzel manzaralarla karşılaşacağız. Evlerin bahçelerini görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok değil mi Yasemin Hanım? <laughs> Buraya bağladık biraz ama.
Bunu yapmayaydın iyiydi.
Bugün günlerden cuma, kalabalık biraz fazla bugün. Şimdi tekne turuna doğru ilerliyoruz. İlk öncelikle kendimiz de kullanabileceğimiz tekneler de kiralayabilirdik ama ilk defa geldiğimiz için buraya ilk önce deneyimlemek istedik. Bir bakalım etrafta ne var ne yok, bir bilen tarafından gezdirilelim. Sonra mutlaka kendimiz de kiralarız. Evet, şimdi tekne turuna geldik. Biletlerimizi aldık buradan. Kişi başı yirmi euro, on dokuz buçuk euro. Toplamda kırk euro. Ama iki saat sürecek ve daha natural.
And will explain the sites.
Okay. Okay.
Okay, you can buy drinks on board.
Yeah. Okay, thank you so much.
Thank you so much. Ve tur başlıyor. Kaptan harekete geçti. Acayip rüzgar var. Şimdi açık göle geçince daha da hissedeceğiz rüzgarı tabii.
Evet. Gene hazırlıksız geldik. Hollanda'nın havasına güvenilmez.
Bizim kamp yerimiz de şuradaydı.
Orada sonar kiralayabiliyorsun.
Şu görünen gölün derinliği sadece bir metreymiş. Dibinden de e, böyle kömüre benzer ahşap ve çamur, değil mi? Çamur karışımı bir şey çıkıyormuş ve kömürden daha uzun süre yanabiliyormuş.
Bijna? Nee, er zit nog wel wat. Duurt nog eventjes. Het is ook zo prachtig en het is zo prachtig.
Otlardan tamamen zemin oluşmuş.
Hier aan de linkerkant is het uh, moerasgras net gemaaid. Dat is net
İleride leylek yuvaları var. Şimdi Kuş Gözlem Kulesi'nde beş dakika bir mola vereceğiz. Şu görünen ev satılıkmış. Fiyatı da dokuz yüz doksan beş bin euro.
En hier aan de rechterkant ervan, daar staan nog de ouderwetse melkbussen.
Şu take home satılık demek.
Zo ging dat vroeger met de boten naar de melkfabriek.
Aynen, kamp alanının girişi burasıydı bizim. Buradan yürüyüp arka tarafa çadır kullan-, kurulan yere doğru ilerliyorduk.
Here is where they built small wooden boats, made of French oak and all handmade.
Çok belli zaten el yapımı oldukları, baksana.
Biz tekne turunu tamamladık. Rüzgar kesildi.
Güneş çıktı. <laughs>
Montla geziyoruz ya. Dün yirmi sekiz dereceydi.
Evet.
Bugün şansımıza birazcık daha fazla rüzgar çıktı. Ama tekne turu güzeldi.
Evet.
Uzun tur yaptık biz iki saati.
National Park'ın içinden de geçiyor. Gayet keyifliydi.
Aynen. Aynen güzel oldu. Şimdi de gidilecek birkaç tane nokta var. Oralara beraber bir gidelim. Ne var ne yok oralarda bir görelim.
O zaman devam ediyoruz.
Giethoorn'un belediye binası.
Evet, buranın en meşhur kafesi Fanfare. Oy fanfare, fanfare. Evet, burası da İtalyanların her yere ele geçirdiği gibi tam Giethoorn'un göbeğinde bir İtalyan restoranı. Biz şimdi Galeries Maris'e gidiyoruz. Burası da deniz kabukların, e, kap, e, ne pardon. Kabuklu deniz canlılarından sanırım takılar vesaire, süs eşyaları. Sanırım onları göreceğiz. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Evet, biz tekne turumuzu tamamlayınca güneş kendini gösterdi. Oo, teknenin lükslüğüne bak. Ay, şu pantolon ne kadar güzelmiş. Hemen fiyat bilgisi alıyoruz. kırk iki buçuk. Ingang burası. Giriş şey mi acaba? Çekim yapılabiliyor mu ki? Evet. Aa, ben böyle ayna yapmıştım. Ay şu çok güzel. Şu çok güzel değil mi ya? Çok değişik duruyor. Fiyatları yazmıyor ama.
Burası müze belki satılık değil.
Ha, olabilir.
Sadece sergilemek için.
Doğru. Ama çok değişik şeyler var ya.
Aa, bunlar suyun içinde mi?
Aa, balon balığı mı o? Gerçek mi?
Değil ya, duruyor öyle. Hani o atmosferi yaratmışlar.
Ha. Çok hoş. Ay, şu senin az önce almaya çalıştığın şey.
Evet. Şunun fiyatı altı euroydu.
Almaya çalıştığın şey. Evet, bunlar da takılar. Evet, takılarda artık fiyatlar başlıyor. on dokuz buçuk, altmış iki buçuk. İnciler falan da var. Ay şu set güzelmiş ama. Papağan avi, papağan avis. Papağan balığı. iki gram da açılma. Ay çok hoş.
Boyutlu ışık.
Susamuru mu? Neydi onun adı?
Hologram. Ona benziyor yani. Kuyrukları da var böyle.
Ay şu ışıklar çok hoş olmuş. Çok beğendim.
Evet, bir Giethoorn macerasının da sonuna geldik. Nasıl buldun Giethoorn'u?
Sence?
<laughs> Ya burayı kötü...
<laughs> Çok büyülendim gerçekten.
Gerçekten yani burayla ilgili olumsuz herhangi bir şey söylemek pek mümkün değil. Şahane bir yerdi. Cennet gibi bir yerdi. Hollanda'ya gelirseniz, hatta burası için bile özellikle gelinir. Bambaşka bir deneyimdi. Zaten videodan siz de görmüşsünüzdür.
Çok güzel, mükemmel, böyle masalsı. Tam bir Hobbit köyü. Böyle kanalların arasında o evlere bakarken hayal ettiğiniz, hissettiğiniz her şey mükemmel.
Aynı zamanda bugün yirmi sekiz Haziran ve bizim evlilik yıl dönümümüz. Nice mutlu yıllara.
Bunu da Giethoorn'da kutlamamız çok hoş. Tesadüf oldu.
Aslında bunu hiç hesaplamadık ama öyle denk geldi. Bizim için de çok, e, güzel oldu. Bambaşka bir deneyim oldu.
Evet. Üçüncü yılımız kutlu olsun.
Aynen, üçüncü yılımız kutlu olsun.
Nice mutlu güzel yıllarımız olsun.
Her beğeni bir kutlu olsun. <laughs>
<laughs> O zaman alkışlarla gezmeye devam ediyoruz.
Aynen, devam ediyoruz bambaşka yerlerde.
Beğenip abone olmayı unutmayın.
Başka bir yerde görüşmek üzere o zaman. Hoşça kalın.
Hoşça kal. Hoşça kal güzel kamping. Panpare, panpare, ateşte düştü şalvare.